Fidanlarımız e, Cemal Bey sertifikalı biliyorsunuz. Sertifikaların da devamı yanımızda. E, hassas kanari doku kültürüyle üretilmiş e, tescilli çeşitler bunlar.
Dikerken de yaparız abi görüşmeyi.
Aynen yağmur geliyor.
Şey, sonra dolduruveririz hadi.
Tamam.
Ama çok suyu dökünce de çöker.
Profesyonelce olacak. Şey, Yakup Bey görünsün.
Aslında bir tane Şimdi böyle ondan dolayı.
Bir, ama şey gibi böyle. Tamam, yeter. Herhalde bu boyardı. Boydan yemyeşil görünüyor ya. Evet. Bu taraftakiler, bu taraf, o taraf ne oldu? on Evet. Üreticilerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Desteklerimizi, desteklemelerimizi yaparken aynı zamanda üreticilerimize e, pazar değeri iyi olan, e, tüketiciler için faydaları olan, kısa sürede verime yatan ürünleri de tavsiye ediyor ve e, bunlarla ilgili yetiştiricilik yapmaları ile ilgili bilgi veriyoruz. Bu anlamda da e, Konyaaltı'nda vermiş olduğumuz, Gazi, e, Gazipaşa'da vermiş olduğumuz eğitimlerde çiftçilerimizden e, talepler oldu. Gülgiller familyasından Aronya Beri e, çeşidini fidanlarının alımını yaptık. Aronya Beri'nin toprak ve iklim istekleri önemliydi. O yüzden bu işe gönüllü olan, yetiştirmek isteyen üreticilerimizle görüştük. Toprak numuneleri aldık. Toprak numuneleri de dikime uygun çıktı. Bu anlamda sekiz üreticimize Gazipaşa ve Konyaaltı yaylalarında e, aronya fidanı e, bahçe tesisi kurdurduk.
Daha önceden arazimizde sebzecilik yapıyorduk biz. Daha sonra bu aronya fidesini duyduk. Ee, mühendislerimiz de bizi bilgilendirdi bu konuda. Ee, dikememiştik, daha önceden fidan alıp da dikememiştik de. Büyükşehirimiz Belediyemize de çok teşekkür ediyoruz. Bunları bize temin ettikleri, sağladıkları için. İnşallah yetiştirip de bundan kazanç sağlayacağız. Biz çiftçilere ve üreticilere verdiği destekten dolayı e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederim. Yoksa biz bu fidanları bulup alıp dikemezdik. Çok teşekkürler.